Merhaba arkadaşlar. Asil'in dünyasına hoş geldiniz. Birlikte eğlenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Asil sen de merhaba de. Arkadaşlar bugün biz küçük bir ho-ho'la tanıştık. Bakar mısınız Asil bu ho-ho'yu çok beğendi. Asil çok mu sevdin sen bu ho-ho'yu? Bu ho-ho çok güzel şeyler yapıyormuş biliyor musunuz?
Kes.
Hadi çalıştıralım.
Asil bak buradan açalım.
Wow.
Arkadaşım, hadi oynayalım.
Ah. İnanmıyorum.
Alkış yap.
Ah.
Betona koyarım ben.
Nasıl yani? Ya bu köpek çok tatlı yürüyor. Bir de ho ho. Ah. Kuyruğu da çalışıyor bu köpeğin. Eyşan bu köpeğin adı ne?
Ben daha koymadım onu.
Aa arkadaşlar siz bize yardım eder misiniz? Sizin bir köpeğiniz olsaydı adını ne koyardınız? Bakar mısınız? Ah. Hav hav diyor. Ne diyor Asil? Asil köpek ne diyor? Ah. <laughs> Köpeğin kuyruğu çalışınca Asil bir anda korktu. Allah kaçıyor senden Asil, kaçıyor senden. Yakala köpeği. Hov hov nereye gidiyorsun sen? Hav hav diyor. Çok tatlı bir köpeksin. Kuyruğu da çok güzel. Bakar mısınız? Sana şirinlik yapıyor Asil bu hov hov.
Kaç! Yakala Asil.
Yakala yakala kaçıyor bu hov hov. Dur ben seni şuradan çekeyim Asil. Hov hov. Hadi gel.
Kuyu.
Kuyruğunu sallıyor hov hov. Küçük hov hov kuyruğunu sallıyor. Ay bu bize doğru geliyor sanırım bu hov hov bize doğru geliyor. Hoş geldin hov hov, nasılsın? Sanırım bize sen nasılsın demek istedi. Biz de iyiyiz.
Kuyu. Kuyu.
Eyşan başka neler yapıyor bu hov hov?
Masal anlatabiliyor.
Aa nasıl masal anlatıyor? Ben de dinlemek istiyorum.
Gel masal anlat. Masal.
Merhaba arkadaşım, hadi oynayalım.
Bas buraya.
Masalımızın adı Uyuyan Güzel.
Ah.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde.
Neden durdurdun?
Masalımızın adı Bremen Mızıkacıları. Vaktiyle bir adamın bir eşeği vardı.
Köpek.
Köpek sana masal anlatıyor anneciğim.
Masalımızın adı Uyuyan Güzel.
Asil çok sabırsız.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde bir kralla güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Kocaman, görkemli bir sarayda oturan.
Tepe. Tepe.
Çok güzel. Küçük hov hov teşekkür ederiz.
Masalımızın adı Bremen Mızıkacıları.
Ah.
Tamam.
Vaktiyle bir adamın bir eşeği varmış. Bu eşek sahibi için yıllarca çalışmış.
Kapat.
Ama eşek sonunda.
Kapat.
Kapattın mı?
Masalımızın adı Uyuyan Güzel.
Arkadaşlar işte biz bugün böyle küçük bir hov hov'la tanıştık.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde bir kralla güzeller güzeli bir kraliçe.
Siz de beğendiniz mi?
Masalımızın adı Bremen Mızıkacıları.
Hala masal anlatıyor bize, duydunuz mu?
Tombul bir adamın bir eşeği varmış. Bu eşek
Köpek.
Köpek bize masal anlatıyor Asil.
sahibini yıllarca çalışmış. Ama eşek sonunda yaşlanmış, iş göremez hale gelmiş.
<laughs>
Sahibi artık hiçbir işe yaramayan bu eşeği daha fazla beslemek istememiş.
Arkadaşlar bu köpek şimdi çok acıkmış. Biz bu köpeğe biraz mama yedireceğiz.
Bir sabah senin gibi
Asil bay bay yap arkadaşlarına.
bıktım.
Asil bay bay yap. Öpücük at.
İnsan.
Eyşan. Eyşan da bay bay yapsın.
Masalımızın adı Uyuyan Bir
Bay bay.
Görüşürüz.
varmış,
Asil bay bay yap.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
kralla güzeller.
Köpek.